Link Eren herkese selamlar gençler. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir videomuzla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Amanda The Adventure'ümüzün sanırım son bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden arkadaşlar son bölüm uğruna şöyle bir arkadaşlar sizlerden şöyle bir hadi 15 like bekliyorum. Eğer 15 like gelirse çok sevinirim. Evet, en son arkadaşlar Riley'nin favori filmleri kısmında kalmıştık. Arkamızda bir şey yok. O zaman hızlı bir şekilde ben bunu takarak başlamak istiyorum. Aa, eski bir kaset.
Hi.
Selam.
Trap. Door.
Tuzak kapısı.
Tree.
Şeker. Aa, bir şey, çok bir şey yokmuş arkadaşlar. Bunu da hemen alalım. İnşallah arkadaşlar güzel izlersiniz, beğenirsiniz. 1984 yazı diyor arkadaşlar. Bir bakalım neymiş bu? Benim elmaya alerjim var. Tamam.
How many chairs?
Kaç tane sandalye? Devam edelim.
How many mushrooms?
Kaç tane mantar? Kaç tane meyve?
How many lips?
Kaç ışık var?
How many plates?
Kaç tane ışık var dedi. Bir. Bir ışık var. Ha, bir, iki ışık var. Neyse ben bunu bir bakayım geleyim. Arkadaşlar sonunda buldum. Burada bir tane kova ile bir tane ev filmleri adlı bir şey çıktı. İlk başta şu ev filmlerini izleyelim.
4, 0, 1, 2, 5, 8.
401 258 258. Tamam. Fazla zamanımız yok dedi. Hemen yazalım arkadaşlar. Galiba Blabot'a yazacağız bu kodumuzu arkadaşlar. Hemen yazalım bunu. Attım hemen hızlı bir şekilde. Neydi? 401 258 arkadaşlar. Evet, ne dedi? Önemli olan içindekiler. Bir de burada kova var aslında. Nasıl, ne yapacağız biz bunu arkadaşlar? Aslında bir saniye. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Blabot'a ıslatma diyordu. Ve buradan da su akıp duruyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Acaba ben bunu buraya koyarsam. Aha! Vallahi su dolmaya başladı. Oha, bir şeyler söylüyor robot. Dokunabiliyorum. Bakalım ne olacak. Aa! Gerçekten işe yaradı. Lütfen beni unutma diyor. Unutmam aga ben seni ya. Blabot, unutmam. İçinden ne çıktı? Bir tane anahtar çıktı. Bu anahtar da sanırım buraya açacak galiba. Bakalım. Evet. Aa! Bu ne? Paylaşabiliriz adlı bir kaset arkadaşlar. Aa. Oha, Wooly yok. Wooly yok arkadaşlar. Amanda şarkı söylüyor diyor.
Hi, I'm Amanda.
Selam, ben Amanda. Wooly nerede?
When you're friends, you can share all kinds of things with each other.
Doğru, onlar bir vs atmıştı. Her şeyi paylaşabiliriz.
I but my Snacks with you. Which snack would you like?
Paylaş, hangisini istersin? Aga bunlar ne? Şu peynire benziyor. Bu da köfteye benziyor ama bu ne aga? <sighs> Oha.
Can I share a secret with you?
Seninle bir sırrımı paylaşabilir miyim? Paylaşsın mı arkadaşlar? Bence paylaşsın. Çok merak ediyorum. Sırrını paylaş.
Are you sure?
Emin misin?
It's a big secret.
Bu büyük bir sır. Evet paylaş dostum.
Is it really okay to share my secret with you?
Seninle sırrımı paylaşmam gerçekten sorun olmaz mı? Hocam jumpscare gelmezse sıkıntı yok.
I'm out there.
Ben gerçeğim mi? Bir yerlerde.
Somewhere.
Lan ne oldu? Oh! Bismillahirrahmanirrahim abi. Attım. Oha! Hava aydınlandı. Evet arkadaşlar, sonunda Amanda'mızın da sonuna geldik. Neyse arkadaşlar, yaz tatiliniz inşallah güzel geçer diyorum. Hadi bakalım, görüşürüz, kendinize iyi bakın.